Boşta olduğu için elimle tutmak zorundayım. 50 wattlık, ya 50 değil pardon, 40 wattlık 24 volt bir motorla çalışıyor bu. Manyetizma yön verebiliyor bu şekilde. Ama tabii yapılması gereken sistem bu değil. Biz hiç enerji kullanmadan sistemi tetiklemeyi hedefliyoruz. Onu da başardık zaten. Bu sadece bir yani 40 wattlık bir DC motorla işte bu sarı silindir görülen silindirin içerisinde manyetikler var. Ama öbür tarafta 720 adet yine farklı manyetikler var. Gördüğünüz gibi işte hiçbir yerden destek almadan tamamen boşta. Bakın yavaş yavaş çekeceğim tek elimle. İnşallah çekebilirim. Evet. Bakın ayırdım. Ayrıldı bakın. Bu çalışıyor. Bu da çalışıyor. Gördüğünüz gibi bakın hiçbir yerden bir enerji girdisi hiçbir şey yok. Yani bunu izah etmesi çok zor. Bunu izahı Türkçe konuştuğumuz lisanda yok. Bunu izah edemezsiniz. Evet, teşekkür ederim.